Herkese selamlar dostlar. Retro Cuma'nın bir başka bölümüne daha hoş geldiniz. Bugünkü bölümde çok efsane bir konsol inceleyeceğiz. Bu elimde gördüğünüz konsol, bu elimde gördüğünüz konsol dostlar PlayStation beş görünümlü bir retro cihazı. İçerisinde on binden fazla oyun var. Dreamcast oyunlarını, PlayStation bir oyunlarını, P S P oyunlarını çalıştırabiliyor. Bugünkü videoda bunu açacağız, inceleyeceğiz. Böyle çok şık, çok tatlı bir dizaynı var. Kutu açılışını ben de sizle birlikte yapacağım. Birlikte deneyimleyeceğiz. Bu konsol bana İzmir Konsol Plus'tan inceleme için gönderildi. İnceledikten sonra kendilerine geri göndereceğim konsolu. Açıklamalar kısmından da almak isterseniz linki bırakacağım. Hadi o zaman bunun kutusunu açalım. Kutusu böyle ürünün. Bakın PlayStation beşin aynısı neredeyse. DualShock da benzetmişler. Üzerinde P S P üç D iki nokta dört G Wireless Kontrolü Game Station yazıyor. Kutunun burasında da bakın PlayStation beşin yani neredeyse hemen hemen aynısı. Burada işte H D M I girişi var. Bakın zaten inceleyeceğiz açarak. Üzerinde P S P üç D yazması ilgimi çekti. Ee, burada da böyle bakın. Bas şeyler var. İçerisine bakalım şöyle. Aa, ters açtım. <laughs> Neyse. Her şey ters döndü. Bakın bakın. Aa, çok ufakmış. Ben bu kadar ufak olduğunu düşünmemiştim. Çok tatlı ya. <laughs> Gerçekten çok tatlı. Minik bir PlayStation beş bayağı da tatlı gözüküyor valla. Şurada S D kart yuvası var. Şöyle bakın iki tane burada portu var. U S B portu var iki tane. Reset tuşu, power tuşu. Burada H D M I. Buradan bağlayacağız. Ee, burada da bir elektrik, bunu elektriğe bağlamak için kablo girişi var. U S B. Ee, bir tane burada micro S D kart var. Ne var içerisinde? Ee, yüz yirmi sekiz gigabaytlık S D kart var. Oha, bayağı sağlammış. Bunu takalım geri. Başka neler çıkıyor? Şöyle bir kablosuz alıcı var. Bunu çalıştırmak için gerekli olan kablosu. H D M I kablo da çıktı. Güzel bence gayet H D M I kablosunun olması. İki tane de gamepad var. İki tane gamepad olması güzel. Hissiyat olarak da fena değil. Ya tabii ki bir DualSense hissiyatı beklemek lazım ama fiyat performans bir ürün olduğunu düşünürsek gayet güzel.
Başka bir şey yok. Ama <laughs> tipini çok sevdim ve böyle ağırlığı da fena değil. Hani böyle adi gibi değil. Çok da tatlı, şöyle koyarsanız buraya. Bakın mesela bir tane mouse'la kıyaslayın. Ne kadar ufak. Ya da bir telefonla falan. Bakın tam bir iPhone on üç Pro büyüklüğünde. iPhone, iPhone büyüklüğünde PlayStation beş tatlılığında minik bir minik güzel bir konsol. Şimdi bunu açıp inceleyelim. Sonra videomuza devam edelim. Cihazı şöyle monitörüne bağladım. Gamepad'ini de aldım. Your name gamer. Okey. Böyle bir maymunla <laughs> bizi karşılıyor. Güzelmiş. Burada collections diyor. Bakın. Evet. Sony PlayStation Portable. üç yüz yetmiş iki tane oyun var. Şurada görüyorsunuz. Bütün oyunlar var. on dört bin iki yüz seksen beş oyun varmış içerisinde. PlayStation Portable. PlayStation yirmi dört oyun var. Buraya Cloud'u koymuşlar. Güzel olmuş. Neo Geo Pocket. Neo Geo M V S oyunları. Sega Naomi var. Dreamcast var, kırk iki tane oyun. Sega Saturn var, sekiz oyun. Bayağı içerisinde dokuz yüz altmış altı tane oyun Mega Drive'da var. Game Gear'da üç yüz yetmiş sekiz oyun. Her menüde de müzikler değişiyor. Bayağı oyun var. D S bile varmış. yirmi beş oyun var D S'te. Game Boy Advance bin yirmi dört oyun. Game Boy Color altmış dört var, yüz kırk dört oyun. Super Nintendo bin iki yüz altmış sekiz oyun var. Game Boy N E S Hacks diyor. bin dokuz yüz tane N E S hackli oyunlar varmış. Burada da üç bin yedi yüz doksan altı tane N E S oyunu. seksen iki tane M S X iki oyunu var. Mesela Capcom arcade oyunlarından var. Bolca. Atari Lynx var. Ryu var burada. <laughs> Ninja Gaiden'dan. Atari oyunu. Atari iki bin altı yüzler. Arcade klasikleri var. bin yedi yüz seksen bir tane. Burada favoriler var. Şu an sıfır zaten. Favorilerimi eklemediğim için. Tekrar ana menüye beni geri attı. Yani Start ve Select'e bastığım zaman da bir menü varmış karşı. Buradan bakın. Shutdown, Quit var. Emülatörlü başlatma ayarları. Screensaver olayları ve reset var. Gayet iyi. Şöyle o zaman PlayStation Portable'dan bir tane oyun şöyle bir açayım. Bakın God of War'lar var, Tekken'ler, N B A, bayağı oyun var. Crisis Core bile varmış. Gran Turismo, Grand Theft Auto'lar. Deli gibi oyun var ya. Ben şurada rastgele bir tane Tekken altıyı açayım. Bu arada ikinci gamepad'i bağlayarak da iki kişilik bununla oyunları oynayabiliyorsunuz. Çok hızlı bir şekilde açtı. Şu anda çok hafif F P S düşmeleri olsa da gayet çalışıyor.
Yes, bakın. Buradan da menüye düşmek istersek Start'la Select'e bastım. Beni oyunların olduğu yere attı. Neler varmış? Bayağı bir oyun var ha. E kendiniz zaten oyun atabiliyorsunuz. Güzel oyunlar da var gibi. Şöyle bir tane mesela hızlı bir olsun. Bir tane Metal Slug açalım. P S P versiyonunu. Tuşlara öyle bir bakayım derken haşlandık. Evet. Gayet güzel oynanıyor. Sıkıntısız. PlayStation. PlayStation'da bir mesela Crash Bandicoot'a girelim. Evet. Gayet güzel. Bu arada şununla kontrol ediyorum. Analog stick de gayet iyi çalışıyor. Mis gibi, yağ gibi akıyor. Gayet güzel yani. Naomi'yi merak ediyorum. Power Stone'a bir bakalım, olmadı. Şuradan rastgele elemanımızı alalım. Gayet akıcı çalışıyor vallahi. Power up'ımızı aldık. Dreamcast'i çok merak ediyorum. Biliyorsunuz favori konsollarından bir tanesi. Bunda da hani of, bayağı oyun var. Spawn falan var ha. Virtua Fighter var. Zombie Revenge var. Tamam, hadi Zombie Revenge'i deneyelim. En sevdiğim oyunlardan bir tanesidir. Gayet akıyor ha bu arada. Lan zombide shotgun var.
Çok iyi ya. Sega Saturn'da neler varmış? Direkt oyuna girdik ve vurdular zaten. Tamam. otuz iki X'te neler varmış? Buradan mesela FIFA doksan altıda varmış da. Mortal Kombat ikiyi bir deneyelim mi? Lan. <laughs> İşimi bitirdi. <laughs> Fakat hangisi tuşları bilmiyorum ya. Öldürdü ve asit havuzuna attı bizi. <laughs> Mega Drive dokuz yüz altmış altı oyun var. İşte abi Streets of Rage. Hah. Tamam.
Tamam. Lan <laughs> gitti şeyimiz. Heh. Game Gear. Game Gear'dan da neye bakalım? Batman Returns'a bakalım hadi. <laughs> Güzel ya. Yani Game Gear oyunlarında televizyonda oynamak ayrı bir şey yani. Sonuçta ayrı bir fantezidir. Bu neymiş lan? Güzel mi? Ka- Bu neymiş ki? Oo. Güzel bir oyunmuş ya. Sallanma olayı falan iyiymiş ya. Master System var. Şöyle üç D S mesela e, D S'e bakmak istiyorum ya. Bu bayağı ilgimi çekti yani. Nasıl çalıştırıyor merak ediyorum ben de. Phantom Hourglass falan var. Şöyle hızlı girebileceğiniz bir oyunlardan mesela. <laughs> Şu anda alt kalemi bununla oyuna yönlendiriyorum. Şuna bastığım zaman da şöyle yer değiştiriyor ekranlar. Ne yapacağım burada? Batman'i seçeceğim herhalde. <laughs> Nasıl hareket ettireceğim? Onu anlamadım. <laughs> Evet, D-pad'le hareket ettiriyor. Yani güzel çalışıyor gayet. Tabii iki ekranlı oyunlarda zor bu. Tek ekranı daha çok kullanan oyunlarda oynamak lazım. Ama gayet güzel çalıştığını söyleyebilirim. D S'e görünce şaşırmıştım. Hani televizyonda da böyle D S oyunları oynamak ilginç olacaktır. Hani hiç takılma makılma yok. Gayet güzel bir şekilde çalıştırıyor.
Tabii şuradan acaba Robin'i seçsek nasıl seçiliyor? Buradan da bu şeylerin ayarlarını yapabiliyorsunuz. Dur, save yapmadan çıkalım. Game Boy Advance'da bin yirmi dört oyun var. Game Boy Color. Nintendo altmış dört, Nintendo altmış dördü merak ediyorum. Mesela Nintendo altmış dörtte neler varmış? Castlevania'lar. Doom altmış dörde bakabiliriz. Duke Nukem var. Killer Instinct var. Kirby. Bayağı oyun varmış ha. Mortal Kombat Trilogy. Mythologies var. Paperboy. Bayağı Smash Bros falan bayağı oyun var ya. Bu da o çalıştırıyor, güzel olmuş. Super Nintendo'da Final Fight üçe bakıyoruz. Haggar'ın uzun saçlı hali bence efsane. Koşma falan olması çok iyi ya. Final Fight oyununda ve ilk Final Fight'e göre çok hızlı. Bir de kapınca şey var mıydı? Woo! Konsolu açtık, inceledik. İçerisinde baya baya oyun varmış bu arada. Baya da küçük, minicik bir konsolmuş. Ben hani kutunun büyük görünce içerisinden bu kadar küçük çıkacağını tahmin etmiyordum. Beğendim konsolu. Keyifli bir konsol. Retro oyunları güzel çalıştırıyor. Dreamcast'i güzel çalıştırıyor. İçerisinden çıkan gamepad'i de gayet iyi. İki tane gamepad'i var. İki tane ince kalem pille çalışıyor. İki tane gamepad, H D M I kablo ve bu güzel ufak retro konsolu açıklama kısmındaki linkten satın alabilirsiniz dostlar. Ben beğendim. Hem PlayStation beşin dizaynı var çok güzel bir şekilde. Hem de içerisinde güzel oyunlar var ve Dreamcast olması benim için başlı başına al beni oldu açıkçası. Dreamcast oyunlarını çok güzel çalıştırıyor. Gördüğünüz gibi hem monitörde hem de televizyonda test ettim.
Güzel. Gamepad'i de hatta böyle DualSense'e de çok benzediği için benden artı puan aldı diyebilirim. Gamepad'i de keyifli, yani ele güzel oturuyor. Tabii ki de bir DualSense'in keyfi olmasa da yine de kötü değil. İçerisinde RetroArch var zaten, birlikte deneyimledik. İçerisindeki çoğu oyunu çok güzel çalıştırıyor. P S P oyunlarında da bazı oyunlar bence ROM ve emülatör durumundan dolayı takılma olabiliyor. Ama Dreamcast'i çok iyi çalıştırıyor, PlayStation biri çalıştırıyor. Zaten diğer retro konsolların hepsini çok çok rahat çalıştırıyor. İki tane gamepad olması çok güzel. Direkt bunu arkadaşınızın evine böyle çantanıza atıp, hatta çanta bile değil cebinize atıp götürebilirsiniz. Arkadaşınızla iki kişilik Atari oyunları oynayabilirsiniz ya da evde böyle kendi başınıza Dreamcast'teki J R P G'lere dalabilirsiniz ya da Sega Saturn'daki J R P G'lere dalabilirsiniz. Benden olumlu ve güzel bir puan aldı. Siz bu konsol hakkında neler düşünüyorsunuz dostlar? Konsol Plus'a da buradan teşekkürlerimi sunuyorum. Konsol incelemelerimiz devam edecek. Dediğim gibi açıklama kısmında cihaz almak isterseniz link bırakacağım, oradan alabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.